Memleket nere? Van abi.
Van Gölü canavarı dediklerini gördün mü?
Kendisi abi.
Abi Van Gölü canavarı karşında duruyor.
Hemen arkandaki abim boş iş mi yapıyor?
Yok abi, insanlara göre ya insanlar şey diyor abi.
Boş işleri boş kalkmasın.
Çekim yapıyorum.
Canım babayı karıştırmayın.
Ben çekim ben çekim yapıyorum diyor.
He.
Böyle işte dalgasına.
Ben çekim yapıyorum diyorum. Burası mı sizin meslektaş?
Benim eski işimdi abi, fotoğrafçılıkla bıraktım.
Lan oğlum sen kaç yaşındasın?
Vallahi abi bak. hayır.
Bu nasıl bir hayat?
Ben şu on altı yaşındayım, on iki yaşındayım.
seksen üçlü müsün sen yoksa?
Abi on altı yaşındayım ben, on iki yaşımda fotoğrafçılık yapmaya başlamıştım. İşte geçen sene bırakmıştım. Öyle üç sene falan yaptım yani. Ama profesyonel.
İşte benim yanımda çalışıyor.
Profesyoneldim bir de.
İşte benim
üç senede.
İki hepsi.
Asgari ücret sigortalar var mı?
Yani şöyle, profesyonel
Unutma yani.
Garantimiz Allah işte.
Tamam amenna da.
Polisler de izliyor yani.
Polisler de izliyor.
Sen yolda gelirken motor falan diyordun bir de.
Yok abi.
Yok abi, onları burada karıştırmayalım.
Şu tarafa bakarak bir anlat hadi.
Abi yaylada binmek için o ya.
Yaylada.